Hepinize tekrardan selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar.
Bugün sizlerle.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Capybara Clicker oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun bir tıklama oyunu. Ama bu oyunu oynamak için öncelikle cihazınızın güçlü olması lazım. Çünkü patlayabilir. Dikkat edin arkadaşlar, evde denemeyin, tamam mı? Çünkü cihazınız patlayabilir bu oyunda. Arkadaşlar şimdi bu oyunda böyle tıklama yerleri var. Bunlara autoclicker'la da oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Oyunu göstereyim ben hemen. Ben son butona basabiliyorum. Son buton her saniyede 100, 100 bin, milyon, 30 milyar çarpıyor. Ama benim altta gördüğünüz gibi Ascension Multiplier 3 milyon, 3,5 milyona çarptığı için daha fazla oluyor. Bayağı bir sayı oyun arkadaşlar. Bu arada yanımda Ahmet var.
Merhaba arkadaşlar hepinize.
Ve arkasından
Selam.
Zeynep var arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunda dünya rekoru kırmış olabilirim. Hatta YouTube'a falan baktık, her yere araştırdık. Benden daha fazla bu Ascension Multiplayer falan yapan yok. Yani dünya rekoru kırmış olabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Ahmet de bu oyunu oynuyor tabletinden.
Ben oynuyor muyum? Bana söylemedin.
Arkadaşlar Zeynep de oynuyor ama Zeynep şu an başka bir oyunla ilgileniyor.
Pazu diye bir oyun işte.
Pazo diye bir oyunmuş arkadaşlar. Arkadaşlar benim multiplayer'ım 3.407 milyon arkadaşlar. Yani mesela şu ilk şeye tıklarsam 3,5 milyona katlıyor. 3,5 milyon veriyor. Anladınız siz. Arkadaşlar bayağı bir ilerledik yani. Autoclicker'la oynuyoruz biz bunu. Autoclicker'ı bir yapıştırıyoruz son butona.
Arkadaşlar şimdi gözünün önünde rebirth yapıyorum.
Görmüyorlar ki şu an.
Olsun.
Seni görmüyorlar.
Biz görüyoruz.
Arkadaşlar Ahmet Rabbit yaptı.
Yaptım.
300 bin artı katlanma aldı. 1.6 milyon oldu Ahmet'in katlanması. Zeynep birazcık bizden düşük.
He. He.
Bu grupta arkadaşlar en iyi oynayan, bu oyunu en iyi oynayan benim.
Allah Allah, neden?
Şurada arkadaşlar şöyle gösteriyorum autoclicker'la. Burada şey var. Hatta şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar kapibaramız var, paramız. Altta da şöyle gösterdiğim yerde her saniye kapibara verme yeri var. Her saniye arttırmak daha önemli. Çünkü şuradaki Ascent var ya arkadaşlar, gösteriyorum. Şu Ascent'i her saniyede şeyini arttırırsanız hızlı artıyor bu Ascent.
Rebirth yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ascent yaparak daha katlıyor. Şurada Ascension Multiplier var. Benim katlanma şeyim. Ben de arkadaşlar şuradaki, nerede o? Şuradaki butona basıyorum. Hemen oynamaya başlayalım.
Arkadaşlar
Söyle Ahmet.
bu arada otoklikeri siz de yükleyebilirsiniz.
Arkadaşlar otoclicker'ı yükleyebilirsiniz ama çok dikkat edin. Virüslü otoclicker'ları şey yapmayın. Yani çok dikkat edin. Bunu söylüyorum.
Size Yiğit yükledi.
Eğer şey virüslü olduğunu düşünüyorsanız, şey yapıyorsanız, endişeleniyorsanız arkadaşlar, yani hemen silin endişeleniyorsanız. Hiç beklemeyin.
Beklerseniz zaman kaybedebilirsiniz.
Arkadaşlar şuradaki hemen videomuzu durdurup şuradaki her saniye şeyini gördüğünüz gibi başında 335 var. Şu başındaki 335'i 500 yapıp hemen geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 500 yaptık. Gördüğünüz gibi şurada 500 yazıyor. 525 yaptık. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Bayağı bir arttıralım şu saniyede şeyini. Hemen. Yoksa arkadaşlar video çok uzun sürecek çünkü. Evet arkadaşlar. Bayağı arttırdık. 2 100 100 bin milyon milyar trilyon trilyar yok sayamadım, bir dakika arkadaşlar, dikkatimi bozmayın. 100 100 bin milyon milyar trilyon katrilyon nonilyon septilyon.
Dikkatimi bozmak.
Saniyede 2 septilyon para veriyor arkadaşlar. 2,5 septilyon.
Ben de oyuna girdim.
Arkadaşlar Zeynep de oyuna girdi. Şu an telefonu yanımızda. Allah tarana varmış burada. Arkadaşlar şimdi Zeynep'i de ben arttırıyorum. Bir yandan bu...
Arkadaş hani ben rebirth yapmıştım ya, geri geliştim.
Ne oldu?
Çünkü
Arkadaşlar Ahmet Rebirth yapmıştı. Şimdi tekrardan bayağı gelişti.
çünkü ne kadar rebirth o kadar hız.
Evet arkadaşlar, ne kadar Rebirth yaparsanız o kadar hızlanıyorsunuz. Ahmet doğru söyledi. Arkadaşlar bayağı şimdi yapıyoruz. Şurada arkadaşlar sol alt köşede gördünüz mü bilmem. Çubuk var. Sarı bir çubuk var. O çubuğun yuvarlak yerine gelirseniz paranızı ikiye katlıyor. Yani her şeyi ikiye katlıyor ama sonsuza kadar değil. Arkadaşlar hemen bir rebirth'i çakalım. Rebirth yapalım arkadaşlar. Artı 200 bin yaptık.
Ben de yapıyorum.
Hemen şöyle gelişelim.
Yaptım. Ben de yapıyorum.
Tam dur yapacağız.
Geliştirmem.
Tamam. Arkadaşlar benim bu kadar çok rebirth'im olduğu için ben hemen 30 saniyede çıkıyorum. Şöyle. Heh. Tamam.
Bir de şunu da auto clicker açıyoruz. Tamam. Arkadaşlar oyun tekrardan bitti. Şu anda ne alırsanız alın param bitmiyor. Yere basıyorum bakın. Şuralara da basıyorum. Buralara da basıyorum. Ama param bitmiyor. Ne yaparsam yapayım param bitmiyor. Oyun bitti.
Şimdi ben de öyle yap.
Arkadaşlar Zeynep söylediğim gibi bizden bayağı aşağıda. Şimdi ne yapalım Zeynep'e?
Düşüyorum.
Düşme. Arkadaşlar Zeynep'e bundan auto clicker açtık. Parası bayağı var.
Arkadaşlar ben yine geliştim. Arkadaşlar ben yine geliştim.
Zeynep tamam. Arkadaşlar Ahmet yine rabbit yaptı. Yine gelişti. Harika. Harika bir performans kendisinden.
Benim telefon Yiğit'e emanet. Ne yapabilirim?
Arkadaşlar şu anda Zeynep'in telefonu bende. Zeynep yataktan düştü arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar bu oyunun part 2'sini istiyorsanız bol bol beğeni atın arkadaşlar. Kanala da abone olun.
Abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Bunların hepsini yaparsanız ikinci partı da geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kanala abone olup like atarsanız kanalın ikinci bölümü gelecek.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümü de geliyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.